5 yıl aradan sonra <laughs> tekrardan hepinize merhabalar. Şu an MAN'ın içindeyim. Man Tega'nın. Bilmiyorum. Bunu tanıtasım geldi bir an. Neyse başlayalım o zaman. Bir 5 yıldır yoktuk piyasada. <laughs> Neyse. Şöyle direksiyondan başlayalım. Arkadaşlar araç 2006 model MAN 430. Bunlarda biz biliyorsunuz şey yok. Direksiyonda kumanda yok. 2007'lerde geliyor. Şöyle ekranımızı bir açalım. Solda işte mazottur, hararettir, devirdir. Hepsi var burada. Şunlar hava depolarımız. Bu camlar, ondan sonra cam ısıtıcıları, cam ayarlaması falan. Onlar var. Burada arkadaşlar ısıtıcı ayarları var. Tır klimasız bu arada. Burada dingil falan var. İşte gece lambası. ASR devre dışı bırakıyor sanırım bu. Yani bunu ne olduğunu bilmiyorum. Bir daha basayım gitsin ha. Bu sıcaklık. Bu ne onu da bilmiyorum. <laughs> Bu radyomuz. Vitesi anlatayım biraz. Vites 8 vites. Şöyle gösterirsem. Şunları bir kaldırayım. Tırı temizledim az önce de kaldırmayı unutmuşum. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ağır. 4, 5 5, 6, 7, 8 de seri. Bu tırın vitesi şöyle arkadaşlar. 4 giriş var. 1, 2, 3, 4. Ardından aşağıda bu mandal var. Mandalı kaldırdıktan sonra 1'in olduğu yere 5 oluyor. 5, 6, 7, 8 oluyor. Bu da işte buçuğu arkadaşlar. Mesela şu an vites 8'e atarsak 8 olur. Şöyle. Şunu aşağı indirirsek 7.5 olur. Yani 8 takviye olur. Her neyse. Bir de çoğu tırda olmayan bir özellik. Şurada bir düğme var. O düğme de şu işe yarıyor. Bu tır debriyajlı biliyorsunuz. Biz kalkarken debriyaj kullanıyoruz ama kalktıktan sonra hiç kullanmıyoruz onu. Şuradaki düğmeye basarak vitesi atıyoruz. Şöyle tırın içini göstereyim. Şu sunroof. Sunroof maalesef ki otomatik değil. Takograf. Orada ikili dolaplar var. Burada böyle geniş yerler var. Yani saklama alanı yönden güzel mal. Hoşuma gidiyor benim. Bu üst yatağı. Üst yatağı bayağı büyük. Alt yatağı biraz dağınık. Çok şey yapmayayım, göstermeyeyim. <laughs> Alt yatağı da güzel. Burada bir dolabımız var. Şöyle biz bunun içine eşyalarımızı koyuyoruz. Şunu asılayım. Bu böyle ortaya geliyor arkadaşlar. Şunu böyle açabiliyorsunuz.
Bunu geri yerine koyayım. Onun harici burada bir takım tuşlar, düğmeler var. İşte gece lambası, ne bileyim, cam Webasto. Webasto'yu biliyorsunuz. Önceki videoda da anlatmıştım. Tırın ısıtıcı sistemi. Şunu kapatayım size bu arada. Biraz da tırın dışından göstereyim. Tırı bir dakika. Koltuk ayarlarından bahsedeyim. Bahsedecek bir şey yokmuş gerçi. <laughs> Ama cidden çok rahat koltuğu. Bu biliyorsunuz körüğüyle falan ayarlıyor. Kapıyı kapatayım. Tırımız damperli şu an kepek yüklü. Şöyle dışından göstereyim. Klasik Konya tırı ya. İşte böyle. Başka anlatacağım bir şey yok herhalde ya. İşte 430 man. Ha, şurada şey var. Farlar var. Şu ön kaputu açıyor. Ondan sonra başka ne var ki? Evet, 2006 model. Gayet gayet temiz, güzel bir tır, beğeniyoruz. İşte burada ışıkları falan var böyle. Şurada. Aşağı yakın. Evet, bu kadar. Bu arada arkadaşlar YouTube'a aktif video atmayı düşünüyorum ama tır hakkında değil. <laughs> YKS hakkında ve pilotaj hakkında. Ben kimim videosu da atarım. Ondan sonra zaten daha iyi anlaşılır. Evet, zaten şu an tercih deneme olduğu için üniversiteden falan. Ne alaka bilmiyorum tırla ama <laughs> bilmiyorum ya, öyle atasım geldi. Kendinize iyi bakın. Ciao bella.